Eni günü ii keyflän karşılêêrız. Bakmayarak ne türlü hava dışarda, plannarımızı kurêrız. Programamızı da başlêêrız sizinnän birliktä, saygılı seyircilär. Sabaanız hayırlı olsun.
Yan, yan, yan göklerdä yıldız. Bän, bän, bän diilim büün yalnız. Dost-dolay keskin şılar, yıldızçık o, bän türkücük sizä çalêrım. Bütün ürektän şen bir gagauzkacık, küçücük erdän canından bu uşacık sizä yollêêr seläm. Sus, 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 kim orada geler? Ya gösterin bu kızı, angını sever. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä. Sor bana yaşamakta, kim sana paalı, bilin, ani esata. Bän aylämnän baalı, kısmetliyim bu erdä. Çok sevgi duyêrım bilä aylämnän her erdä ileri giderim. Sus, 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 kim orada geler? Ya gösterin bu kızı, angını sever. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä. Sus, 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 kim orada geler? Ya gösterin bu kızı, angını sever. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä. Benim gözäl anacıım, hatırlı pek bobacıım, pek mutlu bizim aylä, şenneneriz çok bilä.
Ya gösterelim sizä, saygılı siiredicilär, bu gözäl gagauzkayı, bu talantlı kızçaazı, angısını anası, bobası hem dä şansora Gagauziyanın hem Moldovanın yaşayannarı severlär. Studiyamızda Valeriya Gargalık. Sabaa hayır olsun, Valeriya.
Hayır olsun.
Nasılsın?
İyiyim.
İisin. Saa olun, ani geldin bizä büün. Kişinövdan geldiniz. Valeriya geldi anasınnan, Natalya Gargalık. Selämneerim, Natalya.
Hayır olsun.
Sabaa hayır olsun. Nasılsınız?
İyiyim.
<laughs> Etiştiniz Kişinövdan, birazçık zorca, yoruldunuz. Nasıl?
İi.
<laughs> İi, keyfleriniz ii. Gözäl, sevinerim, ani bizimnän birlikteysiniz, bu sabaa vakıdını bir erdä geçirecez. Valeriya, sennän tanıştık taa yakın. Ölä ne zaman? Yazın sonunda, ölä mi?
Evet.
Ölä. Bu aralıkta görerim, ani çok çalışmalar oldu. Görerim seni yortularda, yarışmalarda, Gagauziyaya sıkça gelersin, türkülerin var. Büün prezentaţiya da olacek. İsteerim, annadasın, bu aralıkta ne kadar başarılı işlär oldu sendä?
Bän tanıştım Dmitriy Jelezoglulan, o benim için uçitelim. Yaptık ondan türkü "Gagauziya", yazdı bizä teksti Galina Danacı. Hem dä çıkardı klipi Seröja.
Sergey Georgiev, bizim operatorumuz. İslää, gözäl, bu tema için elbetki lafedecez, ama görerim, burada masamız gözäl dolu, gözäl başarılı ödüllärlän. İsteerim, annadasın, açıklayasın, ne burada var, nereyi katıldın, ne soy yarışmalara katıldın?
Biz yaşêêrız Kişinövda. Kişinövda vardı bir konkurs "Konstelaţiya talentelor". Aldım первое место. Sora Komratta gagauz yortusunda выступать ettim. Kasımda türküm "Gagauziya" Kasım için выступать ettik Çadırda hem dä Komratta. Hem dä türkü "Dalgası" выступать ettim konkursta Beşalmada.
Ne kadar çok işlär olmuşlar, ne kadar çok yarışmalara da katıldın, hem dä "Лучше всех" yarışma genä oldu. Orada da seni gördüm sţenada, gözäl gösterdin türküyü, gözäl oldu. Ne zaman acaba etiştirersin? Çünkü üürenersin dä, isteerim, açıklayasın, neredä üürenersin, ne soy klasta?
Üürenerim altıncı klasta Kişinövda. Hem dä açan biter uroklarım, ondan sora giderim Dmitriy Jelezogluya çalmaa türkü.
Bän isteerim burada söleyim, saygılı siiredicilär, bakar mısınız, genç talantlı Valeriya Kişinövda yaşêêr, Kişinövda lafedersiniz rus dilindä, devlet dilindä, hem dä gagauz dilini biler Valeriya, türküleri dä çalêr. Bu çok ii, çok gözäl. Beenersin gagauz dilini?
Pek.
Beenersin. Küüyä geldiynän kiminnän lafedersin küüdä gagauzça?
Küüdä lafederim benim malinän, kardaşlarlan, druzyalarımnan.
Dostlarınnan, aha.
Evet.
Malinin nasıl adı?
Elena.
Var nasıl malinä ölä bir selämnär dä yollandırasın. O bakêr bizi, bilerim. <laughs> Ne deyecän malinä, nelär üürenersin malindän?
Malindän üürenerim, ani gitmää sade ileri. Hem dä o da çıktı kliptä Gagauziya.
Ne gözäl.
Yaptık ondan ekmek. Hem dä orada olacek o.
Ne gözäl, o da bir büük saygı, ölä, Natalya. Bu da çok bir önemli moment, açan analar, bobalar mali tutturêr da er uşaa, deyni adetleri dä bilsin, ilerletsin kendi yaratmalarında, çalışmalarında.
İstädim, benim mamumu aldım, benim kocamın, istädim te mamuyu da almaa, ama o bir nasıl, raatsız. Onu da alaceydım klipa, ama olmadı. Beki ilericä eni klip olasa, bütün ayleyi alacam klipa. Olsun, ani kalsın bir hatıra onnadan da.
Sanêrım ki, kalacek, olacek taa kliplar. Görerim, sizdä çok ölä energiya var, ölä pozitiv var. Bilerim, ani plannarınız taa geniş. Sevinerim, Valeriya, ani çalışêrsın birliktä Dmitriylän. Dmitriy bizim anılmış Gagauziyanın türkücüsü, Dmitriy Jelezoglu. Şindi Kişinövda studiyası var. Nasıl acaba buldunuz onu? Nasıl başladınız çalışmaa?
Gördük, ani o pek gözäl çalêr, da sorduk kişilerdän, kim o, da sora tanıştık onnan, da gittik, da bizi aldılar.
Başladın çalışmaa, ölä mi?
Evet.
Bizdä var bir kısa video, biz dä lafettik Dmitriylän, bän danıştım ona, sordum, nasıl gider çalışmalar studiyada. Şindi bakacez, Dmitriy Jelezoglu bizä bir video yollandırdı. Hadi bakalım.
Lera geler bizim studiyamıza bir aydan taa zeedä. İsteerim demää, bän onu açtım bir çok bir akıllı uşak, çok bir talantlı uşak. O 12 yaşında, ama biler naşey bu yaşamaktan. Onun uje çıktı iki gagauzça türküsü. Hem var taa öbür türkülär, kaver türküleri. Hem bän bilerim, hem inanêrım, ani biz bilä çalışacez da o olacek çok bir ünlü artist, diil sadecä Gagauziyada, diil sadecä Moldovada, ama bütün dünnedä dä.
Saa olsun Dmitriy, te bölä nota koydu sana. Sanêrım ki, ileriyä dooru da çalışınız. Çünkü Dima o gözäl biler gagauz dilini. O da ne kadar lääzım gözäl sölemää lafları, o da sanêrım ki dooru deer, ölä mi?
Evet.
Ölä. Siz ne deyeceniz, nasıl baalantılar kurdunuz, nasıl çalışmalar giderlär bir erdä, hem dä ne kadar ölä koyêrsınız ölä bir üüsek planka, ani Valeriya taa da ilerlesin kendi sevgili zanaatını, türkücülüü?
Dimaylan tanıştıı zaman çok sevdim, ani bölä studiya açtı, ama bölä çocuklarlan, uşaklarlan, sanki kendi kardaşları gibi konuşêr. Çok gözäl şarkılar söleer. Bän onu görerim, ani Lerayı o ileri götürecek, ani büük, Lera büük artist olacek. Bän onu görerim Dimadan.
Olsun, sanêrım ki, Lera da bunu isteer. Lera ölä islää gözäl adımnarı yapêr, çalışêr. Ölä, Lera?
Evet.
Ölä. Eni türkü için şindi lafedecez. Eni türkünün adı?
Gagauziya.
Gagauziya. İsteerim açıklayasınız temayı, nasıl seçildi bu tema, neydän, kim düşündü? Lera, buyur.
Biz düşündük, ani bän pek severim gagauz dilisini. Da düşündük yapmaa bir türkü Gagauziya için. İstädik onu çıkarmaa hepsi insannara, ama susuz biz çıkaracez bizim rodstvenniklärlän. Gagauziyayı biz çıkardık er erdä, Komratta, Çadırda, Kongazda. Da ölä.
Ölä. Kim taa yardımcı oldu? Çünkü kliptä, biz taa onu bakacez, ama kliptä çok insan var. Kim yardımcı oldu? Orada kızlar oynêêrlar.
Kızlar Dmitriy Jelezogludan. Pek gözäl tanets oldu. Çıkardık Kongazda da, gagauz sofrasında. Yaptık bir çok gözäl er. İnci yapêrız ekmek, inci olêr gözlemelär. Bölä.
Beendin mi orasını?
Çok beendim. Vardım orada çok ket. Выступать ettim dä düünnerdä orada.
Taa erlär nasıl seçildi, gördüm.
Bizä yardımcı oldu Tanya Karaseni da. O da yardımcı oldu, o da bizimnän geldi. Ona da çok saa olsun.
Gözäl oldu.
Gözäl oldu.
Klip yaparkan var, elbetki var zorluklar da. Çünkü çok erlerä gittiniz, çok erlerä ayırdınız. Nesoy momentlär vardı, angılarını aldınız esaba, angılarınnan karşı geldiniz, ama da bişey sizä zorlatmadı. Hep o kadar gözäl oldu.
Çıkardık.
Suuk mu, bekim, serindi mi, hava mı nesoy, dürüktü mü, nesoy?
O zaman biz sanardık, ani olacek yaamur, ama hava pek islääydi. Açan bän fistandaydım da biz gittik polyanın içinä. Hepsi islääydi, hava pek islääydi.
Hava da yardımcı sizä oldu.
Hava gözäl, güneşli.
Gözäl.
Siz ne deyeceniz, nasıl kızlar da ne kadar uygun gösterdilär kendilerini, ne kadar sesledilär?
Kızlar çok gözäl götürdülär kendilerini. Küçük kızım da çıktı kliptä, Sofiya da.
Ay, ne gözäl.
Ve annem dä çıktı kliptä. Gözäl oldu. <laughs>
Bilersiniz, ne kadar gözäl oldu. Birliktä şindi bakalım, sora studiyamıza dönecez, programamızda ilerledecez. Hadi bakalım klipi.
Bulunêr halkım gözäl erdä. Sevgiyi duyêrım her erdä. Şen üzlü insan bana bakêr. Bal gibi ana dilim akêr. Gelin musaafir bizä, kasama Hederlezä. Buyur ederiz büün herkezä. Bu erdä var uygunnuk, insanda çok dooruluk. Sade biläykän taa kaavi biz olduk. Göstereyim sana, neredä duudum, bu erdä halis sevgiyi buldum. Kısmetli duyêrım kendimi bu dünnedä. Bulutlar kayêr, turnalar uçêr, başçada gözäl çiçeklär açêr. Korusun bu gözellik bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözellik bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözellik bizä. Gagauziya. Sofrada tüter tazä ekmek. Tarafım Bucam bana örnek. Düzä bak, kıvrak türkü çalêr. Oyuna insannarı çaarêr. Bereket birdä büüyer, herbir uşacık güler. Dost-dola hepsi horuda seviner. Hoşlanêr benim canım, gagauzka var adım. Kaavileşsin sevgim hem inanım. Göstereyim sana, neredä duudum, bu erdä halis sevgiyi buldum. Kısmetli duyêrım kendimi bu Bu dünnedä. Bulutlar kayêr, turnalar uçêr, başçada gözäl çiçeklär açêr, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya. Göstereyim sana, neredä duudum, bu erdä halis sevgiyi buldum, kısmetli duyêrım kendimi bu dünnedä. Bulutlar kayêr, turnalar uçêr, başçada gözäl çiçeklär açêr, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya, Gagauziya, korusun bu gözeli bizä. Gagauziya.
Valeriya, Natalya, bravo, kutlêêrım sizi. Çünkü gözäl oldu klip, gözäl türkü öttü. Avtonomiyanın 30-uncu yıldönümünü tezlää nişannayacez. Bu gözäl bir başış sizdän, sizin aylenizdän. Türkü için taa isteerim annadasınız. Galina Danacı yazdı lafları dediniz. İkinci şansora türkü.
Şindi üçüncüyü dä yazdı. Üüreneriz. O da saalık olsun, o da yakında çıkar.
Gözäl.
O da düün için olacek türkü. Sadıçlar için, kaynanalar için, Kaynanalar için, deverlär için olacek, düün için bir türkü olacek.
ölä mi?
Bakalım.
Bu türküylän dä dedin, ani çıkacan Gagauziyanın yortusunda.
Ölä gözäl praznikä biz isteeriz çıkmaa Dmitriy Jelezoglulan, olacek bir duet benim türkümnän, ama ikimiz onu çalacez. Da isteerim, ani olsun gözäl, da giinecez te bölä te kostümnär.
<laughs> Giineceniz, göstereceniz bu gözäl türküyü, çünkü gerçektän ii oldu. Hem dä deerim ki, maasuz Gagauziyanın 30-uncu yıldönümünä çıkaceniz sţenaya. Bu klip için taa isteerim söleyim, gördüm, ani oyuncular üüsek uurda, onnar profesional, onnar, dediniz, Dmitriyin studiyasından.
Onnar Dmitriyin studiyasından, iki çocuk hem dä iki kız, pek gözäl oynêêrlar. Gittik Çadır-Lungaya, orada Sergey bizä gösterdi pek gözäl er. Da açan gördülär tanţorlar, ona beendilär pek. <laughs> Açan bitti klip, biz gittik, ona taa kaldılar yapmaa fotograf.
Gözäl erlär, gözäl erleri bulmuşsunuz. Bilerim, ani isteersin taa şükür etmää Gagauz sofrasının sabiykasını, ölä mi?
İsteerim sölemää çok saa ol Gagauz sofrasına, ani braktı bizä çıkarmaa klipi. Vardı çok kişi, ama braktılar bizä çıkarmaa. Verdilär un,
peynir. Hepsini dä verdilär dä, taa pişirdiniz orada <laughs> hepsicini. Hepsicii oldu gerçektän, diil ölä, ani aldınız satın ya da plastik, hepsi.
Yok, yok, verdilär, yardımcı oldular. Fıta verdilär annemä, baş örtüsü verdilär. Hepsinä yardımcı oldular, çok saa olsunnar.
Hepsi, malin dä yanında, kızkardaşın da yanında, profesional komanda da yanında, seninnän birliktä. Gözäl oldu. Ne kendinä adayacan, ne kendinä söleyecän, Valeriya? Bilerim, ani çok, çok, çok taa plannarın var. Ne taa neetlenersin, düşünersin yapmaa bu yakınnarda?
Bän isteerim yapmaa kendi türkümü, ama rusça dilindä. Biz onu uje yapêrız, olacek, ani te biz şenneneriz, olacek tölä türkü. Da isteerim, te bizä Galina Danacı yazdı deyni türkü gagauzça düünä için. Ne zaman o olacek, biz gidecez düünnärä da şennendirecez kişileri.
Siz ne adayacınız acaba kendi kızınıza, kendi komandanıza? Çünkü komandanız aylä olarak, komanda şansora büük yaradıcılıkta komandanız var.
Hep ileri gitsin. Hiç brakılmasın. Bizdä ne var возможность, yardımcı olacez. İlerlesin. Hem isteer büüdükçä olmaa aktör. Aktör da olmaa. Bakalım.
Ne kadar taa çok üürenecän, ne kadar taa çok çalışacan, sesleyecän, <laughs> ozaman hepsi ii olacek. Bilerim, ani sizä çok yardımcı olêr bobanız. Bilerim, ani bobanızın bu günnerdä duuma günüydü. Sanêrım ki, isteersin onu kutlamaa, Valeriya, ölä mi?
Evet.
Buyur, kameran te burada.
Можно по-русски?
Папа, я тебя поздравляю с днём рождения, желаю тебе всего самого наилучшего. Спасибо, что ты мне дал такую возможность идти на вокал. Спасибо, что ты работаешь для нас, и поздравляю тебя всегда с днём рождения.
Siz dä var nasıl, Natalya, ekleyersiniz. Kutlamaklar, saalık.
Saalık olsun. Hep ölä şen olasın. Bizi beenäsin, biz dä seni beenelim. Saa ol, çok saa ol.
Bän dä sizä şükür ederim taa bir kerä, ani geldiniz bizä bu gözäl sabaa vakıdında, geçirdik onu birliktä. Gözäl bir prezentaţiyamız oldu. Valeriya, sana ii başarılar deerim. Sanêrım ki, ölä büük neetlär koyduynan önünä hem dä çok çalışarkana, hepsi neetlär aslıya çıkêrlar. Hem dä bölä yardımcı insannar için yanında hepsicii gözäl olacek, ölä mi?
Evet.
Ölä.
Hem söleyeceydim, Dima verdi возможность, angliyskiyä dä giderlär orayı. Bittiği zaman muzıka, hemen çekeder angliyskiy onda.
Dima çok, çok işlär açtı orada. Рисование, английский, танцы. Çok, çok uşaklara yardımcı olêr.
Hem dä isteerim sölemää, ani angliyskiy pek çok lääzım. İsteersin yapmaa kendi angliyska türkümü, o pek islää. Deyni angliyskiy lääzım bilmää, ani annamaa türküyü, ne için onu yapmaa, ne olacek o.
Bravo. Bän dä taa bir kerä isteerim söleyim, ani gözäl, ani Kişinövda yaşêêrsınız, ama maasuz gagauzlan tanıştınız, bizim anılmış oolumuzlan, ölä deyecäm, Dima Jelezoglu. Dooru, gözäl sizi üüreder, ileriyä dooru da birliktä olasınız. Hep gagauz dilimizdä taa çok türküleri ötsünnär. Da bizim dünnemizdä dä olsun usluluk, ötsün gözäl türkülär, hem dä bölä talantlı uşaklar sţenaya çıksınnar. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün studiyamıza geldi talantlı genç kızçaaz, genç türkücüyka Valeriya Gargalık hem dä onun anası Natalya Gargalık. Saa olasınız. Gelän buluşmaklaradan. <laughs> Saa olun.
Saa olun.